Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber Tinkercad üzerinde elektronik devreler oluşturacağız. Bunun için Tinkercad'e girdikten sonra üç D tasarımlar sekmesinin altında bulunan Circuit seçeneğine tıklamam gerekiyor. Eğer ki burası sizde devreler yazıyorsa anlayın ki Google Chrome bunu İngilizceden Türkçe'ye çevirmiştir. Burada devreler yazması için. Ben yine İngilizceye çeviriyorum ve Circuit'e tıklayarak devam ediyorum. Bu sayfa geldikten sonra yeni devre oluştur diyorum. Karşıma açılan bu sayfa yine aynı şekilde e, Tinkercad'de üç boyutlu çizim yaptığımız sayfaya benziyor. Bu sayfada sağ tarafta benim bileşenlerim var. Elektronik devre elemanlarım var. Bunları kullanacağız. Orta kısım bizim deney tahtamız, deney sehpamız, nasıl isim vermek isterseniz böyle isim verebilirsiniz. Burada devrelerimizi tasarlayacağız. Projemizin üstünde bulunan şu kısımsa yine projemizin ismini yazdığımız kısım olacak. Buraya pil ile L E D yakma yazıyorum. Projemize pil ile L E D yakmak için bir adet dokuz voltluk pil, bir adet de L E D alıyorum. Yaklaşmak için mouse'umun orta tekerleğini kullanıyorum. İleriye doğru itiyorum. Pilimi L E D'imle aynı konuma getirmek için döndürmem gerekiyor. Pile bir defa tıkladıktan sonra şurada bulunan döndür butonuna tıklıyorum. Artık pilimle L E D'im aynı konumda. Gördüğünüz gibi hem pilde hem de L E D'de iki ayrı çıkış var. Bu çıkışlardan birisi artı, birisi ise eksi olacaktır. Peki hangisi artı, hangisi eksi? Pil için bu kolay. Pilin üstüne geldiğimizde, kırmızı ucun üstüne geldiğimizde artı yazıyor. Eksi uçsa siyah uç olarak karşıma çıkıyor. Peki L E D'de ben bunu nasıl ayırt edeceğim? L E D'de eğri olarak gözüken bacağımız, bir de düz olarak gözüken bacağımız var. Eğri bacağımız günlük hayatımızdaki L E D'lerde uzun bacak olarak karşımıza çıkıyor ki bu bacak artı uçtur. Yani benim L E D'imin artı ucu eğri olan bacaktır. Eksi olan uçsa burada bizim düz olan ucumuz olacak. Düz olan bacağımız olacak. Peki L E D'i ben nasıl yakmam gerekiyor? Pilimden artı uçtan enerjiyi L E D'e bağlayıp eksi uçtan geri göndermem gerekiyor. Peki bu kabloyu ben nasıl çıkartıyorum? Pilimin artı ucuna bir kere tıklıyorum. Daha sonra mouse'umla beraber L E D'imin artısına getiriyorum. Sonrasında ise yine L E D'imin eksi ucundan pilimin eksi ucuna kablo çekiyorum. Kabloların karışmaması adına renklerini değiştirebilirim. Kablom seçiliyken renk seçeneğinden siyah için eksi, kırmızı için ise artı kablo kullanacağım.
Simülasyonu başlattığımız zaman L E D'imizin yandığını fakat enerjinin L E D'e fazla geldiğini görüyoruz ve L E D'i patlattığını görüyoruz. Buna engel olmak için simülasyonu başlatmadan önce L E D'imize bir direnç eklememiz gerekiyor ki enerji kolayca gidemesin, L E D'imizde enerji absorbe edilsin. Bunun için e, Tinkercad simülatöründe direnç ismine rezistör ismi verilmiş. Yan tarafta göstereceğim normal devremizi. dokuz volt pil alıyorum ve bu pilimi ekranda tekrar döndürüyorum. Yine bir tane L E D kullanacağım. Ama patlamaya engel olmak için, L E D'in patlamasına engel olmak için bu sefer bir tane rezistör kullanacağım. Rezistörü alıp ekranıma sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi rezistörün bir ucunu eksi kutba taktım ve diğer ucu ise boş. Artık rezistörü bir kablo gibi düşüneceğim ve L E D'imin de eksi ucunu rezistörün eksi ucuna bağlayacağım. Geriye kaldı sadece artı ucumuz. L E D'imizin artı ucunu da pilimizin artı ucuna bağlıyorum ve kablonun rengini kırmızı olarak değiştirebiliyorum. Simülasyonu başlattığımızda sol taraftaki L E D'in patladığını, sağ taraftaki L E D'in ise yandığını görüyoruz. Gayet güzel bir şekilde. L E D'imizin rengini de istersek buradan değiştirebiliriz. Renk kısmından istediğimiz rengi L E D'imize verebiliriz. Gördüğünüz gibi direnç sayesinde L E D'in gayet sağlıklı bir şekilde ışık verdiğini görüyoruz. Pil ile L E D yakma uygulamamız bu kadardı. Önümüzdeki ders görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.